Evet Serkan, şu anda 30-35 ton suyun var.
Maşallah ha, yapar ya Himmet Kılıç. Karpuzları beleş sulayacağız. Hadi hayırlısı.
<laughs> Oo, 40 ton doğru çıkıyor su. Güneş arttıkça. 75 değil mi bu? 75.
Bilemiyorum,
Evet arkadaşlar. Kaç dönüm yer sulayacağız burada?
50-55 dekar.
50-55 dekar kurduğumuz güneş enerjisiyle yer sulayacağız. Saatte şu an 40 tona yakın suyu var Serkan Bey'in. Sistemimizi kurduk. Hazır konteynerin üzerine kurduk. Konteynerden diğer tarlaları da sulamak için öyle bir düşüncesi oldu. Buraya kurduk. Buradan saatte 40 ton suyla şu karpuz tarlası ve etrafındaki olan 55 dekar yer sulama yapılacak. Efsane bileşim olarak müşterimizin memnuniyetinden dolayı biz de gurur duyuyoruz. Evet. Şöyle baktığımız zaman etrafta aşağı yukarı bir 50 dekar yer var. Diğer tarlaları da sulama için konteynerin üzerinden götürebilecek. Denizli'nin Acipayam ilçesi Akalan kasabasındayız. Başka bir projede buluşmak dileğiyle efsane bileşim olarak teşekkür ederiz. Yaşar, bitti mi?
5 ton ya. Ha? 30 ton ya.